Hey, Paraksilen Kimya izleyicisi. Nasıl gidiyor? İyi gidiyor mu? Belli bir düzen oturttuk mu? Belli bir düzeni artık oturtmuş olmamız lazım. Çünkü 8,5 ay gibi bir zamanımız kaldı. Özellikle gündüz okula giden, akşamları da dershaneye giden, kursa giden veya özel ders alan öğrenciler gece eve geldiklerinde ders çalışma düzenini oturtup günlük belli bir soru sayısına çıkmış olmaları gerekiyor. Bunu yapamayan öğrenciler için, akşam ders çalışamayan öğrenciler için, masa başına oturduğunda sürekli telefon, Instagram, TikTok'a giden öğrenciler için biliyorsunuz salı, perşembe, pazar günleri beraber ders çalışıyorduk. Artık bunu biraz daha düzenli hale getirmek istiyorum. Cuma, cumartesi hariç her gün çalışacağız. Yani pazardan başlayacağız. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesine atlayacağız bir daha. Her akşam 9'da oturacağız masanın başına. 12'ye kadar beraber ders çalışacağız. Her akşam 9-12, 9-12, 9-12. Ben burada çalışacağım, siz orada çalışacaksınız. Bazen ben çalışmayacağım ama siz yine çalışacaksınız. Malum artık belli bir yaşa geldim. Ben şu anda o kadar da çalışmayayım değil mi? O kadar da iznim olsun, izin verin. Ama yine sizin yanınızda olacağım. Daima sizin yanınızda, sizin ders çalışmanıza yardımcı olacağım. Bu kadar mı? Hayır, bitmedi. Geçen seneden takip edenler bilirler, biz pazarları canlı yayında test çözümü yapıyorduk. Tekrar yapıyorduk. Bu haftadan itibaren bunu da başlatacağız. Bu haftadan itibaren TYT'nin ilk konusundan başlayarak her hafta bir konuyu soru çözerek soru üzerinden tekrar edeceğiz. Soruları siz çözüyorsunuz, bana çözümlerini söylüyorsunuz. Beraber tartışarak, eksiklerimizi görerek, yanlışlarımızı görerek o konuyu baştan sona tekrar etmiş oluyoruz. Bu soruları bazen ben yazıyorum, bazen seçiyorum. Yazdıysam PDF'sini paylaşıyorum. Seçtiysem başka arkadaşların sorularıysa PDF'sini paylaşamıyorum. Ama bu sayede baştan sona bunu tekrar etmiş oluyoruz. Hem canlı yayınlar hem bu canlı soru çözümleri bu haftadan itibaren başlıyor. Sonra yok ben duymadım, yok ben bilmedim, yok hocam bunu neden söylemediniz diye serzenişte bulunanlar olmasın. Bu videoyu onun için çekiyorum. Yine Mehmet Sait Özdemir'de bu haftadan itibaren düzenli bir koçluk, rehberlik, motivasyon videosu çekeyim diyorum. Bakalım hazırlanabilirsem yarın ilk videoyu yayınlayacağım. Orada da her pazartesi bu hafta ne yapacağız, ne edeceğiz, ne yapmalıyız, nasıl bir çalışma programı izlemeliyiz diye bir köşe başlatayım. Onun altına da sizin yorumlarınızı alayım. Böylece kim ne yaptı, nerede yaklaşık olarak görüp bunu yapalım. Yine sizin istediğiniz başka bir şey varsa, yapmamız gereken başka şeyler varsa yazın. Vaktim yettiği ölçüde bunu yazayım, bunu yapayım. AYT videoları belli bir düzene girdi. 12. sınıfın ikinci videosunu yayınladık. Bu hafta da gazları yayınlayacağız. TYT videolarımız bitti. Canlı soru çözümlerine başladık. Artık bu hafta canlı ders çalışmaları da düzene sokuyoruz. Ben elimden geleni yapıyorum. Siz de yapın bir zahmet. Yani bunun üzerine siz de dersinizi çalışırsınız diye umuyorum. Seviliyorsunuz. Kalp benden böyle kalp kalp kalp. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.